Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin en büyük ikinci mağarası olan Oylat Mağarası'nı gezdik. Şimdi size içeride neler yaşadığımızı, neler olduğunu anlatacağız. Arkadaşlar, önce şuradan çıkıyoruz. Devamı da gözükmüyor zaten.
Çok yüksek. Belki kaç kat vardır sizce?
Bence 40 falan
40 kat falan bir bina gibidir.
Yani arkadaşlar 50 bin tane bile olabilir. Bir yukarıyı çeksene. Bak şimdi bu yukarısından arkadaşlar, yani bu mesafeden, bu yer yüksekliğinden çok da tane daha fazla olduğunu düşünün. Hatta 30'dan bile fazla.
Peki Elif'e bir şey soralım. Elif, sence buraya gelenler üstlerine nasıl bir şeyler alsınlar?
Hırka almalılar, uzun bacak giymeliler. Çünkü arkadaşlar bacaklarınız üşüyor.
Eylül peki?
Kollarınız bile.
Peki
Yani gerekiyor. En üst yani eksi 100 derece bile olabilir.
İçeride duyduğumuz bir ses vardı. Ne sesiydi Eylül?
Yarası böyle kölelerin ağlaması.
Köle yok ya. <laughs> Köle yok canım.
Ben de yarasa sesi.
Yarasa sesleri var.
Arkadaşlar ama çok kaçaklar. Hatta ben bir tane böyle yukarılarda uyuyan yarasa gördüm. Bir de sürekli böyle geçiyorlar yarasa. Evet, 2-3 tane.
Evet.
2-3 tane yarasa gördüm.
Bu üç güzel kız buranın sonuna kadar geldi. En üst kata kadar çıkmayı başardılar.
Çok güzel bir manzara olduğunu dediler.
Evet ve çoğu insan oraya çıkamıyor gerçekten. Hem biraz kilo ve yaş olduğu zaman gerçekten merdivenler çok dik.
Evet. Ama spor da yapmış
İçerisi dışarıdan geldiğinizde şu anda dışarısı 35 derece falan ama içeri girdiğinizde muhtemelen 13-14 dereceye kadar düşüyor.
Eksi.
Ama yürüdükçe
Duman çıkıyor. Bak bir daha üfle. Yok arkadaşlar böyle dokunuyorum çıktı bile. Gerçekten
Kamerada görünmüyor, boşuna üfleme. Ama şöyle söyleyeyim.
Arkadaşlar
Yürüdükçe alışıyorsunuz değil mi?
Elimin kokusu berbat. Arkadaşlar evet, yürüdükçe alışıyorsunuz arkadaşlar. Bir de bak burası, giriş Evet göstereyim.
Çıkışta gösterelim mi? Çıkış ve giriş aynı yerde.
Oradan girip burası çok soğuk yani.
Çok geniş bir alan değil mi burası?
O kadar gezdik.
Yani mont bile giyseniz olur. Mont, mont. Mont giyin, mont.
Ama yine de çok kalın giyinmesinler.
Hırka değil de mont.
Çok
Çok yine de kalın giyinmesinler çünkü yürüdükçe terlemeye başlıyorsunuz. Özellikle yukarı çıkarken.
Buraya gelince
Biz arkadaşlar ince bir hırka alsanız yanınıza, biraz uzun bacak giyin yani yeterli olur.
Evet.
Arkadaşlar biz yani 2 saniye video çekeceğiz diye çıkarttık hırkalarımızı. Yoksa yani bir yarım saat 45
Peki buraya gelmeyi izleyenlere tavsiye ediyor musunuz?
Evet.
Bir de kuzeninizin de kanalını söyleyelim. Sen söyle bakalım.
Kendin söyle.
Eylülce Oyunlar.
Eylülce Oyunlar kanalına da abone olsunlar değil mi?
Eylülce Oyunlar'ın kanalına da abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Tamam, haydi bakalım kapatacağız şimdi.
Arkadaşlar son bir şey söylemek istiyorum.
Arkadaşlar tam da bunu söyleyecektim.
Kafamıza damla
Evet, kafamıza düşüyor.
Sular.
Sular düşüyor. Sular düşüyor.
Tamamdır. Hadi bakalım.
Her tarafımıza düşüyor. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Yani video değil. Video değil.
Küçük bir bilgilendirme videosu diyelim.
Küçük bir
Bir bilgilendirme videosu.
Hadi bakalım. Herkese el sallıyoruz.
Görüşürüz. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Videomuza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.